Kafana kül tablasını vururum, s**eyim, ekranın da belasını senin nikinin de bak. Eğri kafalı çocuğu sal. <laughs> Sal.
Kaldırdı. Vallahi kaldırdı moruk. Aynen öyle.
Cevap yok. Çocuk bayıldı mı ne yaptı ya?
Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber yine efsane bir crosshair videosuyla daha karşınızdayım. Fakat crosshair videomuza geçmeden önce iki x sekiz bin beş yüz V P çekilişimin son katılım videosu bu video arkadaşlar. Katılmak için yapmanız gerekenleri tekrardan söylüyorum. Abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, videoyu bir tane, sadece bir tane anlamlı yorum yaz dostum. Çekiliş bundan bir sonraki videoda açıklanmış olacak arkadaşlar. Hepinize bol şans. Son katılım videosu bu videodur, haberiniz olsun. Aynı zamanda bundan üç önceki videoda katılabilirsiniz. Çekiliş tam olarak şu videoda on iki sıfır setini almış olduğum videoda başladı ve ondan sonraki şu videolarda da devam etti arkadaşlar. Şuralara zaten koymuşumdur görsellerini. O videoları da gidip izlemeyi unutmayın. Dilerseniz şu efsane crosshair'ımıza, dereceli maçımıza hızlı şekilde geçelim.
Sen anan yani.
Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza görmüş olduğunuz gibi girdik. Tabii kostümlerimizin renklerini değiştirmek zorundaydım. Görmüş olduğunuz gibi Frenzy'mi, bıçağımı falan, vandalımı, bulldog'umu hepsinin rengini değiştirdim. Koşuyoruz arkadaşlar. Harbor niye A F K hocam? Koş koş koş, atıyorum flash. Flash'ımı geri alacağım.
Gel buraya.
Aa, burada gelen var.
Kafana kül tablasını vururum, s**eyim, ekranın da belasını senin nikinin de bak.
Gelme öyle. Gelme, tokadı vururum
Puh, tombalacı çocuğu seni.
öyle. Aa, ba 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 ba.
Üçünü hallettim.
Spike B'de düştü.
Oğlum heal'ım yok ki kanka ya. Vallahi heal'ım yok ki.
Bir düşman kaldı.
Dördü indi.
Yer miyiz ya? Yer mi Anadolu çocuğu hocam?
O ne biçim kafa öyle?
Ah be. Şimdi bakalım arkadaşlar. Oğlum ne yapıyorsun hocam? Ne yapıyorsun? Gerek var mı böyle fantezilere yani, maceralara yani?
Uç bakalım. Şurada biri var.
Oy oy oy.
Zorba hazır.
Oğlum iki turda ultim geldi lan.
Bir düşman kaldı.
Vallahi abi var ya. Harika başlangıç agam, harika başlangıç. Bu arada arkadaşlar açıklamalardan Instagram adresime, Berk Altı ve de Discord adresime ulaşabilirsiniz ve beni takip edebilirsiniz. Takip etmeyi unutmazsanız sevinirim dostlarım. Bu aslında görmüş olduğunuz ikinci maçımız ama ben bunu birinci maç olarak izlettiriyorum sizlere. Çünkü bu maç daha güzel başladı diğer maçımıza göre. Ultim var, beklesenize. Bekle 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 bekle.
Göster gücünü ufaklık.
Yiyemedim.
Gözlerini
Bunu niye yiyemedik peki? O bir enteresan oldu kanka da neyse.
Helal.
Dolduruyorum.
Abi şu orbumu almam lazım. Ulti orbumu almam lazım. Bir dakika.
Eğri kafalı çocuğu sal. <laughs> Sal.
Kanka kimse korumuyor ki beni ya.
City City bir tanesi. O da o da şeyde aynen orada orada.
Nice.
Solda kanka.
Ayakta kalan son oyun.
Yapma be.
Şaşkın uçuyor. Çok iyi.
Ver şunu, ver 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 ver. Nice lan. Gittim.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Lan bir mermi. Helal.
Kim daha güçlü?
<laughs> Bak bak duvara bak bak.
İşaretlen.
Sayda gir kanka, kur kur kur.
Geldim lan vallahi ben buraya. Yok artık aga ya. Vallahi yok artık ya. Üf! O nasıl vuruş? O nasıl vuruş?
Oye! Canavar geliyor.
Ya zıplıyor zıplıyor.
Ne güzel Umre'ye gidecektim.
Eyvah eyvah.
Bir düşman kaldı.
Allah neon. Kör neon.
Orada.
Iy. Abi neon kör. Helal de neon ne yaptı kanka öyle?
Arkadaşlar oynadık ve mağlup olduk, yenildik. İyi akşamlar.
Şaşkın hazır.
Bekle bekle ulti basacağım.
Zorba tekrar gidiyor.
City.
Hedefte. Kuruyor.
Helal lan.
Spike yerinde. Bir düşman.
Bro kızma bana. Bana vallahi kızma, seni tokatlarım. Harbi tokat manyağı yaparım yani arkadaşlar, biliyorsunuz. Gel buraya.
Tertemiz.
Helal. Şerif'i aldım. Çaldım abi Şerif'i. Orada denendi yine. Abi Crosshair'e bakar mısınız? Bu böyle bir crosshair var mı arkadaşlar ya?
İşaretlendi. Birini buldum.
İnanılmaz bir crosshair ya.
Gözlerini Kankuş Spike'ı kuracak. Patlat şurayı popu. Dolduruyorum.
<laughs> Abi tipe bak. Abi tipe bakar mısınız? Şaka gibi kanka.
Sağ ol minik adam.
Ha onu ben vuramadım.
Bir düşman kaldı.
Vallahi vuramadım. Yani vuramayacağım anladım arkadaşlar.
Orada.
Heaven'da.
Orada.
Helal de o ne kanka ya. <laughs> Allah aşkına ya.
Enayi malı.
Tabi. Aa, G G elinize sağlık. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dereceli maçımıza girdik. Elime Gekko'yu aldım ve Oni setimiz tabii ki de var. üç dört olmuş durum. Kayda girmeyi unutmuşum.
Hızlı ol.
Evet gerçekten kayda girmeyi unutmuşum arkadaşlar ama çok bir şey kaçırmadınız fazla fazla. O yüzden sıkıntı yok. Abi crosshair'imiz bu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Şaşkın hazır.
Bir flash'ımızı attık bakalım.
Ortada düşman var.
Abi şunu o zaman sen bir al bakayım paşam.
Patlat şurayı pofu.
Aynen öyle. Aynen öyle kardeşim benim. Hocam o Odin'i senin popuşkoya.
Bir düşman kaldı.
Aynen öyle arkadaşlar. Başladığımız anda iki adet kill'le başladık.
Biraz daha mı? Üzgünüm dostum, bu kadar.
Burada birileri var.
Sıra sende.
Bakalım şöyle flash.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini
Pofuduk tarlası.
Şunu şöyle bir atmak istiyorum. Çünkü orada adam olabilir diye düşündüm. Oğlum onu vurun lan. Hah, helal takım.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bu da burada Heaven'da lan. Bu nasıl bir maç ya?
Falan filan dersin.
Hop.
Güzel. Zorba hazır.
Şöyle güzel bir entry. Tertemiz bir entry arkadaşlar. Bir tane daha var mıdır acaba burada lavuk? Nice shot Gekko. Eyvallah kardeşim benim. Kafa bomb. üç mid var. üç tane mid var arkadaşlar. Şaka gibi abi. Azıcık izleyelim bakalım.
İndirildi.
Uy, güzel vurdun lan. Yapma.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ha salak. <laughs> Göremedi de. E, G G arkadaşlar. Güzel bir tur. Enayi turu diye yorumladım. Şuradan bir ulti basmak istedi canım. Umarım karşı takım bizim kafamıza uçmazlar.
Sıra yine zorbada. Zorba hedefte.
Hop tertemiz abi.
Bir tur daha.
Şunu hemen alalım. Bir tur daha gelsin abicim ultimiz.
Şaşkın uçuyor.
Bunları nasıl yakalayacağız biz ya?
Abi bir tane daha varmış. Mid'den niye pushlarsınız? Ben rakip takımı bu arada anlamış değilim.
Bir düşman kaldı.
Helal lan takım. Takım zaten bomba aga. Takım zaten bomba yani. Vallahi şu Oni kostümlerimizle beraber abi devam ediyoruz maçımıza. Ya Oni, bıçak, katana gerçekten harika değil mi arkadaşlar? Bence süper ötesi bir katana. Ya ben katana diyorum buna ama samuray kılıcı da olabilir. Gelin size şöyle bir flash atayım abicim. Gel bakayım. Gelmiyorlar mı? Ciddi misiniz? Frenzy boncuk atıyor ama.
Göster gücünü ufaklık.
Ultiyi bastım.
Zorba avını buldu. İyi savaş.
Ya birader niye kilimi çalarsın ki Allah aşkına ya?
Tekrar. Hadi bir daha. Zorba birini vurdu.
Vallahi birine vurdum ustam.
Düşman kaldı.
Sendeyiz kankuş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hop tertemiz. Nasıl patladı abi ama? <laughs> Ve diye patlıyor. Crosshair'imle bakıyorum abi. Canım crosshair'im. Mükemmel crosshair'im. Bir tane kill çıkarttırdı bana.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Kapa çeneni.
Bu bir. İki gelir mi? İki de geldi.
Vurdum. Patlat şurayı pofu. Sıra sende. Günlerini göster.
Ah be. Arkamdaymış lan lavuk.
Falan filan dersin.
Göster gücünü ufaklık.
Spike yerleştirildi.
Ufaklığı bastım saldım.
Zorba hedefte.
Short'ta lan çocuk.
Boş minik adam. Hoppa. Uza bakalım.
Yıl var mı?
İyileştir.
Sağ ol.
Ah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tam önümde.
Bir düşman kaldı.
Kaldırdı. Vallahi kaldırdı moruk. Aynen öyle.
Sağ ol.
Ayakta
Cevap yok. Çocuk bayıldı mı ne yaptı ya?
kalan son oyuncu.
Allah. Bravo. <laughs> Bravo takım.
Spike yerleştirildi.
Bunu aldım.
Sen böyle bakayım.
Uç bakalım.
Bir düşman kaldı.
Şaşkını vurdular.
Tertemiz. Sen çöz bakayım paşam.
Baykuş imha ediyor.
<laughs> Ya oğlum. Oğlum bıraksana şunu.
Zorba hazır.
Mis mis.
Bip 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 yeter be.
Vallahi. <laughs> Bip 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 yeter be. Vallahi yeter kardeşim.
Tabii efendim.
Vallahi ben bunu kullanmayacağım abi.
Zorba tekrar gidiyor.
Gitsin bakayım zorbamız. Orada kimseyi vuramadık. Şurada birisi var diye biliyorum.
Otur aşağı.
Bunu vurduk.
Bir düşman kaldı.
Bunu da vurduk.
Spike ortada düştü.
Bunu da vurduk ve G G.
Ekibime bulaşma.
Savunucular kazandı.
Tertemiz arkadaşlar.
G G gençler.
Vallahi G G gençler. Son tur güzeldi arkadaşlar. Yine üç tane çıkardık kilimizi efsane crosshair'imizde. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler dostlarım. Bu da böyle yine efsane hile olmak isteyenlerin kullanacağı mükemmel bir crosshair öneri videosuydu. Umarım videodan bolca keyif almışsınızdır. iki x sekiz bin beş yüz V P çekilişime katılmayı unutmayın. Bu video son katılım hakkınız olacak ve bundan önceki üç video daha şuralara birazdan koydum arkadaşlar. O videolarda katılabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Aynı zamanda açıklamalarda beni Instagram Berk Altı hesabım üzerinden ve Discord adresim üzerinden takip edebilirsiniz. Umarım bu crosshair kodumu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.